Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Elde dokuma bileklik yapıyorum. Biraz da sizinle beraber devam edeyim dedim. Birçok renk kullandım bu bileklikte. Tek renk de çalışılabilir şu aralarda. Sınırları farklı renklerle de yapabiliriz. Çok sevilen bir bileklik bu. Uzun yıllardır da yaparım. Her zaman tezgahımda bulunur. Elde kareleme tekniğiyle birçok bileklik modeli çalışabiliriz arkadaşlar. Kolyeler, küpeler de yapabiliriz. Çok sevdiğim bir teknik. En çok kullandığım teknik diyebiliriz. Bir iki sıra yapıp videoyu kapatacağım. Son olarak siyah rengi alacağım. Evet. Turuncu aldım. Açık turuncu. Geçenlerde bir arkadaşımız yorumlara yazmış ip bittiğinde nasıl ekleme yapıyoruz diye. Diyelim ki mesela arkadaşlar bu ip artık bitmek üzere. Bunu aşağı doğru ilerleyerek arkadaşlar aralarda düğümler atarak uygun gördüğümüz yerde ipi sonlandırıp işte kesiyoruz ve yakıyoruz. Sonra yeni aldığımız ipin ucuna düğüm atıyorum ve biraz yakıyorum. Sonra herhangi bir yerden giriş yapıp kaldığım yere doğru ipimi ilerletiyorum. Böylelikle yeni ipimle dokumaya devam edebilirim.
Ee, dikkat edilmesi gereken husus bence ip eklerken e, düğümü e, en sonda yakmamak. Çünkü burada dokuduğumuz diğer iplere de zarar verebiliriz. Ben orta yerlerde yakıyorum genelde ipimi. Hem görünmüyor, e, estetik açısından da güzel duruyor. Hem de risk oluşturmuyor. Öneririm. Genelde işin orta tarafında yakıyorum. Bir gün ayrı bir videoda ip eklemeyi de gösteririm. Eğer soranlar çok olursa tabii. iki üç defa aldım o soruyu. Arkadaşlar bu dokuma tekniğini tezgahta da yapabiliyoruz. Tezgahtaki biraz daha e, yumuşak duruyor böyle ele aldığımızda. Ama bunun hacmi daha böyle sert. Elde daha hacimli duruyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İkinci sıramın da sonuna geldim. İyi günler.